Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalısınız. Bugün sizlerle beraber Taora Beginning oyununu inceleyeceğiz. Bakalım oyun tek başına oynanan survival ve crafting'e dayalı bir oyun. Açık dünyada zombilere karşı mücadele ettiğimiz, kamp kurduğumuz, silahlarımızı geliştirdiğimiz bir oyun. Şimdi birlikte bu oyuna sizlerle beraber bakacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu hemen inceleyelim. Mevcut özelliklere baktığımız zaman da büyük açık dünya, zombiler, yağmacılar ve hayvanlar gibi çeşitli düşmanlar olduğu söyleniyor. Sürülebilir ve modifiye edilebilir araçlar var. Eşya toplama ve üretme var. Birçok silah var. Görevler ve NPC'ler var ve beceriler ve yetenekler var. Gelecek planlara baktığımız zamansa keşfedilecek yeni yerler, yeni üretim tarifleri, görevler, silahlar, beceriler ve yeni düşmanlar olacağı söyleniyor. Aynı zamanda yeni araçlar ve araçların yeni modifiye türleri, üst yönetimini iyileştirmek ve yeni özellik eklemek de bunlar arasında bölge ele geçirme ve yönetme, radyasyon, sıcaklık gibi yeni koşullar geleceği söyleniyor. Bunlar enteresan olabilir. Yeni oyun mekanikleri, sürükleyici ve yaşayan açık dünya deneyimi gelecek deniyor arkadaşlar. Geliştiriciler gerçekten bu oyun için uğraşıyorlar gibi gözüküyor. Bakalım bu oyuna neler yapmışlar. Oyunun grafikleri bana biraz böyle animasyon grafikleri hatırlattı, anime grafikleri hatırlattı. Bir tık da böyle Minecraft grafikleri var diyebiliriz aslında. Hazırsanız ben de hiç oynamadım. Beraber sizinle şimdi bu oyuna başlayalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi yeni oyun dediğimiz zaman bakalım neler olacak. Oyunumuz açıldı. Şimdi şöyle biraz sesi yüksek. Şu sesi bir ayarlayalım. Müzik sesini, ana sesi biraz çekeyim ben size. Şimdi biz anladığım kadarıyla bir kamptayız. Böyle askeri kamp gibi bir şey. Depodan baltayı al diyor. Depo burada galiba. Oyunda bir mouse cursor'ı yok. Yakınlaştırma var. Alt 1, 2, 3, 4. Bunlar silahlarımız. G, L, el feneri, bombalar varmış. Açalım. Hepsini al butonuna tıklıyorum. Ağaçları keserek odun toplayabiliriz. Kayaları kırarak taş elde edebiliriz. Bakalım. 30 odun topla diyor. Hemen gidelim. Kampımızın çıkışı şurada. 4'e bastım. Baltamı çektim. Oo, grafik animasyonlar, balta animasyonları iyiymiş ha. Şş, güzelmiş. Hemen şöyle bir bakalım. Ağaçlara vuruyorum. Odun parçalarım. Ha, ağaç kabukları düşüyor. Ha, 9 tane toplamış. Bu ne? Yaprak. Bu şeyler iyileştirilebilir. Oyuna sürekli hotfix, işte bug fix tarzı böyle şeyler geliyor. Güncellemeler geliyor. Yani bunları yakın zamanda daha da iyileştirirler diye düşünüyorum. Hani vururkenki animasyonları falan, kafa yapısı vesaire falan şey oluyor zaten, görüyorsunuz. Aynı zamanda karakterimizin açlığı var, uyku durumu var ve su durumu var. Bir de yorgunluğumuz var. Altta, sol altta bulunan bir şeyde. Bunları siz görebilirsiniz. Şimdi ilk görevi tamamladık. Tecrübe verdi. Bir de bize 100 dolar verdi galiba. Şimdi ben kameramı şöyle çektim arkadaşlar. Oyunun daha menüsünü daha rahat görebileyim diye. Zaten bu sağ alttaki menüde bir şey yok.
Yani göremeyeceğiniz bir şey yok. Sol taraftaki menü daha rahat görebilirim de karakterin canını vesaire sağlığını. Kameramı biraz değiştirdim. Şimdi M tuşu bizim haritamızı gösteriyormuş. O araba falan var. Soru işaretleri var bir sürü. Bunların hepsini yavaş yavaş keşfedeceğiz sizinle bu oyunla beraber. Seri yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda 2 gün sonra House Flipper 2 geliyor. Bugün ayın 12'si 14'ünde House Flipper 2 geliyor. O oyunda ben yayınlarımda sizinle beraber oynayacağım. Gayet eğlenceli dakikalar geçireceğimizi düşünüyorum. Eğer siz de yayınlarıma katılmak isterseniz aşağıda bulunan linklerden ve sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Şimdi gidelim. Bura neymiş? Yönet. Atölye. O ha, direkt bunu lap diye kendisi kuruyor. Bu mekaniği keşke biraz biz böyle getirip getirip şey yapabilseydik. Daha iyi olurdu böyle. Ranch Simulator'daki gibi olsa daha iyi olurdu aslında. Üretim menüsünde çeşitli ürünler elde edebilirsin. Tamam. Bir yay üret. Ha pardon, atölyeden üreteceğiz biz bunu. Atölye, çalışma tezgahı, silahlardadır muhtemelen. Yay. Bir tane üretelim. Hemen lap diye ürettik. Maceracılar deneyim kazanabilir ve seviye atlayabilir. Seviye atladıklarında bir beceri puanı ve karakter puanı alırlar diyor. Tamam. Becerilerinizi ve özelliklerinizi yetenekler menüsünde kullanabilirsiniz. Tamam. Bir geyik avla. Yayla bir geyik avlayacağız. Otomatik olarak bize 20 tane ok verdi. Ben şunun sesini biraz daha kısayım. Ana sesi biraz daha kısalım. Şöyle, evet, böyle daha iyi gibi. Bu şekilde daha iyi. Şimdi gidelim bir geyik avlayalım. Geyikler buradalar. Tam kafasından vursam. Oo, 200 tane. Çok iyi. Geyiğin etini nasıl alıyorum? Ha, direkt F'ye basıyorum. Aa, ham deri. Açlık artı 10, susuzluk. Aa, yemekler bize şey de veriyor. Buff verirken aynı zamanda debuff da veriyor. Bir kamp ateşi üret. Kamp ateşi üret. Kamp ateşini acaba nereden üreteceğiz? K menüsüne basalım. Aa, burada yeteneklerimiz var. Yakın dövüş hasarı var. Sağlık var. Açlık direnci var. Burada ne varmış? Silah değiştirme hızı var. Gizlilik varmış. Envanter boyutu varmış. Peki envanterimize nereden görelim? Ha, envanter burada. Envanter boyutunu şu an arttırmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yeteneklerimizi bakalım bir. Zanaat, harita, görevler, envanter ve karakter, tıbbi bilgi, öldürülen zombi falan, o istatistikler de var. Bence gayet güzel bir oyuna benziyor. Bilmiyorum siz ne dediniz? Yorumlarınızı altta yazabilirsiniz. Silah değiştirme hızı, yakın dövüş. Bunları açınca ne oluyor acaba? Ha, kuvvete vesaire falan da verebiliyoruz. Toplam sağlık, koşma hızı, zeka, ticaret, üretim verimliliği, açlık ve susuzluk yorumu. Ben şimdi kuvvete vereceğim bir tane. Bir de koşmaya vereceğim arkadaşlar. Zaten maksimum 15'te stackleniyormuş. Yani totalde herhalde biz 60 seviyeye kadar çıkabileceğiz oyunda. Zaten seviyeler hızlı atlanıyor diye biliyorum. Açlık direncine verebiliriz aslında. Gizliliğe de verebiliriz. Açlık direncine vereceğim bir tane. Neymiş? Susuzluk direnci. Bir tane de buna vereyim. Bir de yorgunluk direnci varmış. Okey, bunlara zaman geldikçe şey yaparız diye düşünüyorum ben. Şimdi gidelim bir kamp ateşi üretelim. Herhalde yine atölyemizden üretiyoruzdur.
Kamp ateşi aynen buradaymış. Bir tane kamp ateşi üretelim. Kamp ateşi, yatak ve benzeri eşyaları dünyaya yerleştirebilirsin. Envanterden eşyaya sağ tıklayıp yerleştir diyebilirsin demiş. Tamam. Bu yerleştirme modunu açar. Nesneyi Q ve E ile döndürebilir. Sağ fare düğmesi ile yerleştirme iptal edilebilir. Veya nesneyi sol fare düğmesi ile yerleştirebiliriz. Tamam. Okey. Geldim envanterime. Buna tıkladım. Yerleştir dedim. Kamp ateşini yerleştir. Bunu gösterdiği bir yer var mı? Yok. Ama ben şöyle kamp ateşini gece dışarı çıkmam gerekirse diye arkadaşlar şöyle bir yere bırakacağım. 5 biftek pişir. Kamp ateşine geldim. Bir tane bundan verdim. Ateş için yakıt. Bunları acaba nasıl yapıyorum? Kömürü aldım. Ha, envanterimizde oluyor galiba bu. 5 tane biftek pişir. Pişirelim arkadaşlar. Görev tamamlandı. 10 tahta kalas üret. Yani bu ateş efekti falan olsa güzel olmuş ama tabii grafikler biraz böyle şey olduğu için, hani animatik grafikler olduğu için bir tık bunlar zamanla gelişir diye düşünüyorum. Yani böyle daha böyle dijital grafiklerden ziyade, daha keskin grafiklerden ziyade animatik grafikler daha mantıklı. Tahta kalas 10 tane istiyor. Maksimum 10 tane üretebiliyoruz. Toplu bir şekilde hepsini aynı anda seri bir şekilde üretebiliyoruz. Bu gayet güzel olmuş. Hemen K'ya basıyorum. Bir yetenek puanım daha gelmiş benim. Bu sefer çeviklik vereceğim bir tane. Yetenek olarak da uykusuzluğa vereceğim. Daha uzun süre çalışalım. Kondisyonu kilidini açıyormuş. Şimdi ne istiyor? Bir su toplayıcı inşa et. Bizden 5 tane deri istiyor galiba. Kumaş mı bu, deri mi? Kumaş galiba. Kumaşa bakalım bir atölyeden ne icat edebiliyormuşuz hemen. Kumaş. Buradan 5 tane kumaş inşa edelim. Yapraktan oluyormuş kumaş. Gidelim hemen biz su toplayıcımızı inşa edelim. Su ve açlığım bir tık azalmış durumda ama benim direncim var. Bunları inşa ettim. Bunların herhangi bir ses efekti yok arkadaşlar oyunda. Hani buraya ses efekti gelmiyor diye düşünebilirsiniz ama şu an bunlar eklenmiş. Oyun zaten çok yeni çıktı. Ha, bunu yönetip ha artı 3 saatlik üretim veriyormuş. Saatte artı 3 su üretim artı 50 su kapasitesi veriyormuş. Bize bu arkadaşımız açalım. Ha, burada birikecek, biz kendimiz alacağız. İyiymiş bu. Bu iyiymiş. Kasabaya git ve birkaç hurda metal ara demiş. Bizim arabamız falan yok mu ya? Okumuzu da yanımıza alalım. Giderken de loot yapmak istiyorum ben. Ama tabii ki de envanterime bakmak istiyorum. Envanterimde hurda metal. Hurda metalim varmış aslında benim. Ama zombi var ileride. Hadi savaşalım. Umarım zombiler zor değildir. Şuna bir baltayla girmeyi deneyeceğim öncelikle. Biz kazma da üretmedik mesela. Balta bunlara vurabiliyor mu? Aa, ha, baltamız otomatik olarak kazmaya dönüşüyor oyunda. Bak bu güzel olmuş. Ekstra bizi yormamız güzel olmuş. 9 tane demir cevheri aldık. Buradan da biraz böyle imleci göremediğimiz için bir tık sıkıntı ama buradan da taş aldık. Baltamızın galiba aşınma gibi bir problemi yok anladığım kadarıyla. Zombilerle gayet güzel savaşabiliyoruz. Onlar bize vurmadan biz onları öldürebiliyoruz. Zombilerin üzerinden bir şey çıkıyor mu? Polis zombi geldi. Şu anda 30-30 vuruyoruz bunlara. Yok, bir şey olmuyor zombiden. Peki zombileri okla avladığımız zaman ne oluyor? O kadar zor ki tutturması.
Kafasından vursak da bir şey olmuyor. Tabi bu arkadaş zırhlı olduğu için. O yüzden böyle herhalde. Aa, 4 vuruşta 40-40 vurarak. Aa, oklarımızı geri alabiliyormuşuz. Güzel. Aa, zombileri bak çok iyi. Zombilerden şey düşüyormuş. Bunları yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Aa, o zaman hepsinden düşmüyor. Bazılarından düşüyor demek ki. Şu neymiş? Bu böyle demir gibi bir şey değil. Altın gibi bir şeye benziyor. Hop. <clears throat> Abi burada biz biraz önce kazmayla daha fazla vurduk gibi geldi bana ama 50 vurduk gibi geldi kazmayla ama sanki baltayla 30-30 vuruyormuşuz gibi geldi. Bakalım bir buradan ne çıkıyormuş. Sülfür verdi arkadaşlar. Sülfür cevheri verdi. Oyun şu anda Türkçe ama bazı şeyler İngilizce. Sülfür cevheri vesaire falan gibi şeyler İngilizce. O yüzden hani daha bir geliştirme gelir diye düşünüyorum ben. Şimdi hurda metale geldik. Herhalde ops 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 ops. Önce şunları bir halledelim. Oyun bir tık böyle zombiler kalabalıklaşınca zorlaşıyor gibi ama çifte de vurabiliyoruz biz. Hayırdır lan? Zombi. Oo çok iyi. Ne aldık biz? Oo. Bak bu zombileri lootlayabiliyoruz. Biraz öncekileri lootlayamamıştık. Şimdi burada acaba ben... Ah! Ah! Teyze. Zombi grafikleri bana çok güzel geldi. Sağlığımız azaldı bayağı bir. Ama 3 seviye olduk. Şunları bir alalım. Abi zombiler bitmiyor mu? Alo. Şşş. Zombiler niye bitmiyor ya? Bunları da lootlayalım hemen. Vallahi envanterim doldu. Mermi aldım. 7.62 9 mm var. 300. Oha bu ne oğlum? Ha 2 tane varmış. Ha 308 tane zannettim. Şimdi şu susuzluğumuzu bir giderelim. Tamam bir tane de yemek yiyelim abi. Güzel, hızlıymış menüler. Üf, 225 kafaya. Harika hocam. Envanterim dolu. Biz bir şey söyleyeyim mi? Envanter kapasitesini arttıracaktık ya. Biz yanlış yaptık. Para alalım. Bunları lootlayamıyoruz. Bunları kıramıyorum anladığım kadarıyla. Bu neymiş? Mermi. Hurda metal. Alalım. Aa 8 daha 10 tane toplamamız gerekiyormuş. Biz 8 tane toplamışız. Tamam. Dışarı çıkalım. Hurda metal. Buradan random bunları böyle lootlayarak gideceğiz anladığım kadarıyla. Boş su şişesine gerek yok. Alkol vesaire bunlara gerek yok şu anda bildiğim kadarıyla. Zaten envanterimiz o kadar dolu ki bir sandık gibi bir şey yapmamız lazım kendimiz. Arabaları lootlayabiliyor muyuz? Hayır. Evin içine girelim. Bu neymiş? Para al hocam. Bu neymiş? Barut, kumaş, soda. Atabileceğimiz bir şey var mı? Taşı bir atalım. Çileği şimdilik atalım. Tahtaya atalım. Yaprak dursun. Bunu bırak deyince mi alıyor? Sustu bak bırak diyeyim.
Yok, almadı. Ha, aşağı attı. Sodayı bir alalım. Bunu da alalım. Burada şey var mı? Kırabiliyor muyum burayı? Kıramıyorum. Peki. Bunu alabiliyor muyum? Ha. Şimdi bunu şöyle bir alalım. Tamam, görevi tamamladık. Bir mutfak inşa et diyor. Hemen gidelim abi çiftliğimize. Zıplayınca daha hızlı gitmiyor. Mutfak inşa edeceğiz. Bir de envanterimizi acilen büyütmemiz lazım. Gene neymiş? Oo, molotof at. O ne lan? Ha, bunu ben kendim mi yakacağım? Aa, o yanmadı direkt. Peki L'ye basalım bir. Bir dakika. K'da bir yetenek puanımız yok. Ha, L'yi silahımıza takıyoruz o zaman. Şu an silahımız olmadığı için bir şey yapamıyoruz ama mermilerimiz var. O zaman biz bu mermileri falan bir yere depolayalım şimdi. Oraya geldikten sonra tekrar basarız. Bu arada namlu hızlı koşmaymış. Hiçbir şey değişmedi hayatımızda bastığıma rağmen. Şu anda kampımız bir kişi gösteriyor. Oyun co-op oynanamıyor ama galiba yanımıza başka yardımcılar alabiliyoruz. Yani şu anda benim anladığım bu. 20 tane bizden tahta istiyor. Peki bizim tahtamız var mı? Var. O zaman bizim şey yapmamız lazım. Ağaç yapmamız lazım. Ben hemen 20 tane tahta yapıp geliyorum arkadaşlar. Siz burayı izlemenize gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi 20 tane kalas yapmak için biz 40 tane tahta toplamamız lazım. Şuradan ben 24 tane yapmayalım. 20 tane yapalım. İhtiyacımız olduğu kadar. Hemen gidelim. Biz ne yaptık? Tam kalas yaptık. Bu ne? Susuzluk vesaire falan, bunlar tamam. Kalası nereye yaptı acaba? Şunu bir atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Kalası nereye yaptığını bilmiyorum. Kalası yaptıktan sonra galiba sandık için... Aa, sandık için de istiyormuş. Abi kalası yaptıktan sonra ahşap kalas. Bir şey soracağım. Bunu şaka yapıyorsun. Ham deri, deri cevheri, soda. Nereye attı lan kalası? Çalışma tezgahı. Bunun deposu gibi bir şey yok mu ya? Ya boşuna yapmış o kadar ağacı ya. Ben yeniden bir ağaç kesip geliyorum arkadaşlar. Bu arada feneri de nasıl yapacağım buldum arkadaşlar. Şimdi ben 32 tane kalas topladım zaten. Pardon, odun topladım zaten. O 4 tane benim kalasım vardı. Hemen bunları gidip craftlayacağım. Yalnız şöyle bir şey var. Üreteceğiniz eşyalar için envanterinizde yer yoksa sıkıntı çıkıyor, haberiniz olsun. Buraya geldiğiniz zaman envanterinizde yer olduğuna dikkat edin. Mesela ben şimdi bunları atacağım. Görev envanterinde falan bir şeyler yok. Var mı? Hiçbir şey yok vallahi. Evet, şimdi kalaslarımızı üretelim. 16 tane kalas üreteceğiz. Ürettik. Hemen gidip mutfağımızı inşa edelim. Kendimize yemekler yapmaya başlayalım. Çitlerin üzerine atlayabiliyormuşuz. Güzel. Bunlar zaten standart olması gereken şeyler. Mutfağımızı yaptık. Ah be abi, lambamız da var. Belki romantik bir yemek bile yiyebiliriz yani, bilemedim. Şimdi ne istiyor? Bir yatakhane inşa et. Yatakhane için bizim yine ağaca ve kumaşa ihtiyacımız var. Ben bir ağaç farmına oturup geliyorum arkadaşlar. Kumaşımız zaten 16 tane varmış. Şimdi geldik arkadaşlar kalas yapmak için ama öncelikle şu yapraklarımı bir atmak istiyorum. Yani üzerimde sadece şunlar dursa yeterli. Bütün gereksiz eşyaları buraya yapacağım, atacağım. Sonra sandık inşa ettikten sonra bunları sandığın içine düzgün bir şekilde koyacağız. Bizden 10 tane kalas istiyordu. 10 tane kalasımızı yaptık. Şimdi gidelim yatakhanemizi yapalım.
Yatakhane uykumuz için önemli. Yatakhane inşa ettik. Buraya girip herhalde yatacağız. 4 tane yatak var. Bunlar... Aa, şu an kampımızın seviyesi arttı. Evet bak, suyun da burada dolduğunu görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Kampımıza 3 kişi daha, 2 kişi daha gelebiliyor. Şu anda istiyor kamp popülasyonu 2 kişiye çıkar diyor. Bizde bir görev işareti bulunuyor. Ben şu şeyi merak ediyorum ama. Yatakhane olayı nasılmış bir bakayım. Dinlen. Dinlendiğim zaman ne oluyor? Ha, açtığımızda susuzluğumuz arttı uyuduğumuz için. Saatimiz kaç oldu? İkinci günden başladık direkt. Saat 4:58 oldu arkadaşlar. Ben hemen şu ileride bana gösterdiği 400 metrelik yere gidip geliyorum arkadaşlar. Hemen oraya gittiğim zaman tekrar geri geleceğim. Bu arada yolda giderken bir tane yetenek puanımızın arttığını gördüm ben. Zombiler biraz zor ölüyor, onu fark ettim. Acaba diyorum toplam şeye mi versem, hani böyle dayanıklılığa mı versem diye düşünüyorum. Bir de buradan hani yakın dövüşe vermek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. En azından bir tane bu skill'lerden birini yakın dövüşe vermek istiyorum. Bir de burada sağlığımı arttırmak için bir tane de kuvvete verdim arkadaşlar. Açılan skill'lerimiz tabanca hasarı ve %20 şarjör değiştirme hızı varmış. Demek ki önce tabanca craftlayacağız muhtemelen. Bunu da ileride bir seviye atladığımızda bunu da açarız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bize gösterdiği yere geldik. Kamp seviyemizi buradan arttırabiliyormuşuz. Burası galiba böyle hani işte Seven Day to Die'de olduğu gibi bir görev aldığımız bir nokta gibi bir şey. Ne diyor? İnsanları üstünüze katılmaya davet edebilirsiniz. Üstünüze katıldıktan sonra odun toplamak, tıbbi malzemeler hazırlamak ve benzeri gibi çeşitli görevler üzerinde çalışmaya atayabilirsiniz. Oo, çok iyiymiş bu. Üstünüzde sınırlı kişiye sahip olabilirsiniz. Ancak yatakhane inşa ederek veya seviye arttırarak bu sınır arttırılabilir. Yatakhane inşa etmek üstünüzün moralini arttırır diyor Yenur. Üst nüfusunuzu üstteyken sol üstte görebilirsiniz diyor. Çıkış yapalım. Aynen, mesela şu an sol üstteki barlar gitti. Üst nüfusumuzu üste gittiğimiz zaman yapacağız. Bakalım kamp popülasyonunu 2'ye çıkar diyor. Bize ne yapacak? Oo, Rambo var burada bir tane. Bir de bir oduncu amcamız gibi bir şey. Konuşalım. Gonzales, kampa davet et. Kampa katılmak ister misin? Susuz, obur, şef tıbbi uzmanmış. Ha. Şefe ihtiyacımız var mı? Şu an yok gibi. Bir bekle bir Gonzales. Diğer özelliklerine bir bakalım diğerlerinin. Madenci, avcı, hafif yiyen, hafif içen. Oo hocam sen gel. Tamam, bunu direkt lap diye aldım. Lap diye aldım. Gonzales markete gitsin. Bu neymiş? Mark. Bakalım bir. Madenci, avcı, hafif yiyen, hafif içen. Şimdi madenci, avcı dediğine göre odun toplama işini bize kalacak değil mi? Gonzales aşçıydı ama çok yiyordu. Ben bunu aldım. Bunu da aldım kral. Şimdi Mark'ı ve şeyi aldık biz üstümüze. Bunlar herhalde biz giderken gelecekler diye düşünüyorum. Ama şurada ne varmış bunu da merak etmiyor değilim. Bir girelim buraya bakayım. Neler varmış? Bunlarla etkileşime geçemiyoruz. Şöminede bir şey yapamıyoruz. Aa, bu ne? Al. Ne bu? Elektronik parçalar. Al baba. Çöpte möpte bir şeyler var mı? Burada bir şeyler yok. Peki. Bu neymiş? Burası neymiş?
Buralarda loot edebiliyoruz. Çok iyi. Yapıştırıcı falan çıktı. Bunlar ileride herhalde silah milah craftlarken işimize yarar diye düşünüyorum. Ama bizim envanter kapasitemizi de büyütmemiz lazım bir noktada. Onu nasıl yapacağız inanın bilmiyorum. Onu artık beraber bakacağız. Bu loot burada kaldı arkadaşlar. Ben şimdi kampa gideyim. Videomuza hemen geri dönelim. Şimdi arkadaşlar kampa gitmek yerine benden baktım hurda istiyor. Ben de giderken şöyle bir Burger King gördüm. Bu Burger Store'a girdiğim zaman bakalım ne olacak. Şimdi buradan hurda toplamaya çalışacağım ben. Çünkü kampta ben de sığıya çadırı inşa etmemi istiyor ya. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi. O sığıya çadırını inşa etmemiz için hurda toplamamız gerekiyor. Bakalım burada hurda çıkacak mı? Şunlardan belki çıkabilir diye düşünüyorum. Hani buralarda güzel böyle tenekemsi şeyler var. Oralardan belki çıkabilir. Bir de yaban domuzları falan da var. Belki ileride gidebiliriz bir hani. Orayı da keşfetmek için. Haritada da şuradayız şu anda. Şuraya bir gidelim. Sonra buraya gitmek istiyorum. Joe'nun taverni galiba burayı bizim keşfettiğimiz yer biraz önce. Oraya bir bakmak istiyorum. Bakayım şöyle ilerlediğim zaman Joe'nun tavernine mi gidiyorum? Aynen bu kısım bizim geldiğimiz yer Joe'nun taverniymiş. Şimdi burada ben bir loot yapıp hemen geleceğim arkadaşlar. Oh arkadaşlar, rifle buldum. Rifle gerçekten bizim çok işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Hemen bakalım bir nasılmış. Ah, mermilerimizi ama şeye atmıştık biz değil mi? Ah be abi, ah be abi. Güzel bir tane hurda metal buldum. Burada ne varmış? Bir tane de burada var. Boş su şişesi var. Burada bir şeyler yok. Burada bir şey yok. Rifle demek ki bu lootlardan çıkıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi burayı ben lootlayacağım. Biraz buralarda girince kamera sapıtıyor oyun içi. Ama yine de hani bunlar ileride düzeltilir diye düşünüyorum ben. Şunlara bakalım. Buralarda bir şey yok. Bu toksik bir şeye benziyor. Bunu peki patlatabiliyor muyum? Patlatamıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Okumu gidip alayım. Okum kalmasın orada. Peki devam ediyoruz. İngiliz anahtarı buldum. Yapıştırıcı buldum. Akü buldum. Bunları toplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hani burada mesela yaprağı atabiliriz. Kalas dursun. Şunları düzenleyelim. Şunları yiyebiliriz aslında kalmaması için. Mesela şuradan bir yemek yiyelim. Buralardan şu an bir şey toplayamıyoruz. Ha, bir bilgisayar daha buldum. Bir İngiliz anahtarı daha buldum. Bunları ileride muhtemelen kampımızın içindeki insanlara verebiliriz diye düşünüyorum ben. Şimdi buradan biz totalde 4-5 tane hurda topladık. Ben şimdi buradan ufak ufak keşfettiğimiz yer. Ya burayı keşfettik diye göstermiyor. Niye göstermiyor acaba bilmiyorum ama belki biraz daha ilerisine gitmemiz gerekiyordur veya şu kısımdır. Yo, burası gösteriyor. Ha, bu keşfedeceğimiz yer ilerisiymiş arkadaşlar. İlerisiymiş. Bura random spamlanan bir yer herhalde böyle. Haritada gösterilmeyen bir yer. Ben şimdi bir şehirden hurda toplayayım. Sonra bir şeye gidelim. Ana kampımıza gidelim. Hemen geleceğim. Şimdi arkadaşlar evlerin olduğu bölgeye geldim. Haritada şu kısım gördüğünüz gibi. Burada biraz zombi öldüreceğiz. Zombileri ben bu sefer okumla öldürmek istiyorum.
Bunlara böyle 140 damage verdiğimiz zaman öldürebiliyormuşuz. Mermi çıkmış. Bunu alalım. 9 mm alalım. Kumaş alalım. Halatı da şöyle alalım. Şöyle bir devam etmek istiyorum. Evlerin hepsini tek tek sırayla bakmaya çalışacağım. Burada bir asker zombimiz var. Bizi gördü. Hop. Hemen baltamızı çekelim. Ah, lan ne kadar korkunçlar be. Vallahi tüylerim diken diken oluyor ha şunlarla savaşırken. Kral bana tahta okun ver. Orta sırt çantası harika. Bunu giyebiliyor muyuz? Oo çok iyi. Oo envanterimiz büyüdü ya. Patlayıcı ok. Üf. Kumaş. Taşı geç. Parayı al. Geç. Bunu lootlayamıyoruz. Güzel bak, sırt çantası bulduğumuz çok iyi oldu. Envanter alalım. Aa, çivi aldık. Lan. Lan. Bu sağlığımı götürüyorsun. Yat aşağı terez. Parayı alalım. Buralarda bir şeyler var mı? Mısır tohumu yenur. İlk yardım kiti yenur. Elma çayı. O tuna var. Konserve tuna aldık. Baltayla zombileri bayağı kolay kırabiliyoruz ama tabi oyunun ilerleyen aşamalar. Aa! Aa! Öleceğim. Aa! Ne varmış? Hocam bunu alamıyor muyum şöyle ya? Bunların hepsini alayım. 6 tane hurdam oldu. Bunları da al hocam. Bunları lootlayamıyorum. Bunları lootlayamıyorum. Aa bu ne? Aa! Aa! Bunu okla öldüreceğim. Yakına gelmeden vuramıyor bu arkadaşımız anladığımız kadarıyla. Tükür. Aa geldi. Bu da geldi. Aa bunları nasıl öldüreceğim? Aa bu ne oğlum? Amca aa bura çok zormuş. Okum yeter umarım. Silahımın mermisini nasıl değiştireceğim? Silah mermisini buradan mı eklemem gerekiyor? Aha. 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 İmdat. Şunu hemen ağzına ağzına vuralım şunun bir. Aa onu da öldürmüş. Onu da öldürmüş. Ver lan okumu. Abi bunlar ne böyle? Üf. O büyük olan özellikle çok sıkıntıymış ya. Üf, büyük sırt çantası. Yardır. Tankçı gömlek. Alalım. Orta boyut. Uzatılmış şarjör. Oo pantolon. Kot pantolon varmış zaten bizde. Şimdi ben şeyi anlamadım. Silahı nasıl yapacağız? Mermiyi nereye? Ha, mermiyi buraya mı ekliyoruz? Yo, bir dakika. 7.62. Ah be abi, bizde 7.62 yok. Ah Jesus. 7.62'miz yok. O zaman şu salağa bulaşmadan şuraları bir lootlayalım. Aa çok korkunç. Burada bir şey yok. Bunu kıramıyor muyum ya? Silah kutusu olarak gösteriyor ama kıramıyorum galiba. Bir girdim. Neymiş? Para, biber tohumu ver. Bu ne? Soda ver. Artık sırt çantam köpek gibi. İstediğimi alabilirim. Bir su içtim. Burada oh ver hocam. Oh ver. Enerji içeceği varmış.
Bir dinlenmemiz lazım. Kampa gidip birkaç hasar daha yersek ölebiliriz. O iş için sıkıntıya girmek istemiyorum. Ama bir yandan da şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Şurada bu tarafta bir araba varmış galiba. Aa, şurada araba var. Aa, o arabayı kullanabilecek miyiz lan? Ya da şu mu? Bir gidip bakacağım.